Abi ekmek var mı? <laughs>
Arkadaşlar yavaş yavaş gidiyoruz, basmıyoruz.
Ananı sikeyim.
Yürü hadi yürü. La la la. Amına kodumun manyağı.
Tam ben basacağım dedim ya. Elimde tam buraya bastığım bir kısmı koyar.
Tamam.
How are you today baby?
Ne?
How are you today?
Fine thanks, and you.
I am pencil ama. Arkadaşlar hepimiz kaçarsak yok sayılmayız.
Ne?
Hepimiz kaçarsak yok sayılmayız.
Tamam doğru. Ananı sikeyim, yağmur mu yağıyor la? Yağmur yağıyorsa ben kaçarım eve. Ben tatlısı motorcusuyum şu an.
Abi selamünaleyküm. Kaç basıyor bu?
Aleykümselam kardeşim. beş yüz. Ya.
Kayıtta mısın abi? Kaç vites abi bu?
Kayıttayım kardeşim. Bu mu? Bu on bir vites. Ya sikerim, ver şunu ya. Amına kodumun fırlamaları la. Sen ne yapıyorsun lan?
Ben ne yapayım? Gariban ne yapayım?
Garip ne var ha?
Aynen öyle.
Öyle Türkiye Atatürk'ündür. <laughs> Öyle değil, şöyle duracağım. Biraz daha kaldır.
Niye kaldırayım?
Yar sikeyim sana. Ya kadrajımı şey yapıyorsun, çekil ya. Lan tut tut tut. Amına. Aha. Kavga var. Kavga var. Arkadaşlar durun.
Mako yapma.
Arkadaşlar durun lütfen. Durun. Lütfen yapmayın ya. YouTube'a içerik çıktı, adamsınız. Çöp.
Bak bunu kapak fotoğrafı yaparsın gel.
Dur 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 dur.
Yavrum çantam açık mı?
Bakayım. Değil.
Tamam. Ne yapıyorsunuz lan?
Lan çekil çekil. Lan bunun adı neydi amına koyayım ya? Adını unuttum çocuğun lan.
Geri zekalı mısın?
Hazır mıyız? Ayağım kayıyor. Onları sikeyim.
<laughs> Kanka orası benzin, ondan olabilir mi?
Aha. Memleketin abisi de geldi.
Gece başlasın.
Wow. <laughs> Oğlum. Ne biçim bir grup ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bugün ne eğlenceli bir gün böyle. Keşke köprücük kemiğim kırık olmasa.
Mi mi. Dayı dur dayı, canım acıyor zaten bak. Lütfen hepiniz durun, bana bir yol verin. Motora yazacağım köprücük kemiğim kırıldı diye.
Devam et, devam et, devam et.
Anladın?
Sikeyim.
Oha, beni bir kere siker misin?
İki kişi gitmiyor o kadar motor.
Önüne bak kanka yalnız. Lan oğlum yapma. Ben korkuyorum amına koyayım ya. Ya oğlum şu grup sürüşünde şöyle yapmayın.
Etlik yolunda şeyde kaçı gördün en son?
Ne?
Etlik yolunda kaçla gittin sen?
Vallahi bilmiyorum, bakmadım, iki yüz elli falan görmüştür.
Kaç?
yüz elli falan.
Ben de yüz elli.
O pıtı pıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Abicim. Abi orada çevirme var. Ben oraya beni siksen bile gitmem. Orada çevirme var hacı. Bebeğim. Orada Yunuslar çevirme yapıyor. Ben oraya gitmem.
Ne oldu lan?
Oğlum bebeler şuraya gitti. Orada Yunuslar çevirme yapıyor.
Nereye gitti?
Şurada.
Yunuslar çevirme mi yapıyor? Şu anda.
Ne oldu?
Şurada Yunuslar çevirme yapıyor.
Nereden biliyor? Nereden biliyor?
Kanka hem dün oradan kaçtım, hem de buradan gördüm, hem de gelirken gördüm.
Ben yarrağı yerim zaten. Sen de, <laughs> sen de hiç bok yok.
Bende hiçbir bok yok işte. Şuraya park edelim ya. Şurada oturalım biraz, gelin. Etlik depoda çalışan bir tane çocuk ya. Bütün grubu aldı oraya sürükledi amına koyayım. İyi izle.
G T A'yı alamadım amına.
Uhu. Oy. Omzum biraz acıdı ama sıkıntı yoktur.
Ama ya üstünde oturamadın amına koyayım, ne işin var?
Bak amına koydum. Piçleri. Çevirmeye bak. Tam olarak sikiş çevirmesi.
Kırmızı yanıyor.
Çevirmeye bak.
Ne yapıyorsun lan sen? En azından denedim.
Bunlar ne yapıyor lan? Ne oluyor amına koyayım ya? Dur. Abla kusura bakmayın, sizi yoldan ettik ama.
O kadar mutlu olduk ki.
Vallahi.
Sizi görünce.
Çok teşekkürler.
e, Bizim bir, benim yeğenim vefat etti de.
Ha, Allah rahmet eylesin.
o da çok severdi.
Motor kullanıyordu.
Sizi
Motordan mı vefat etti?
Yok hayatım.
Ha.
Birisi vurdu onu.
Benim oğlum e, motor kuryelik yapıyordu İstanbul'da.
Ha.
Askere gitmesine üç gün kala vuruldu üç ay önce. Ben de biraz önce içimden böyle Mahmut diye Sizler önümü
Yok vallahi biz çok mutlu olduk. Onu söylüyorum.
Çok.
kestiniz ya. Dedim ki, anne ben buradayım diyor dedim, bak.
Sizleri gördük biz bir çocuğumuzu kaybettik. Onları görmüş, onu görmüş gibi olduk.
Oğlum İstanbul'da motor kuryeliği
Vallahi.
Çok üzüldüm ya.
Rahatsızlık duymadık.
Yeşim. Sizi görmeden ben böyle gözümü yumdum, Mahmut diye bağırdım. Siz de böyle önümden geçtiniz ya, ben çocuğumu görmüş gibi oldum. Askere gitmeden işte üç ay önce, iki gün önce vuruldu askere gitmeden çocuğum.
Allah rahmet eylesin.
Ya, çok mutlu oldum çocuklar ya.
Allah gönderdi.
Ama dikkat edin.
Çok teşekkür ederiz.
Motor çok tehlikeli, dikkat edin değil mi yavrum?
Evet öyle, dikkat ediyoruz zaten.
Allah'a emanet olun çocuklar.
Değil mi arkadaşım, dikkat ediyoruz.
Biz her zaman.